İslam dini alışveriş usullerinde kural koymuşsa o kurala uygun yapman zorundasın. Yapmadığın takdirde veil kelimesinin ilk muhatabı sensin. Veil. Ne demek veil? Çok manada tefsir etmişler alimler. En basitini söyleyeyim. Yani hafifini söyleyeyim. Yazıklar olsun. En hafifi yazıklar olsun. Kim söylüyor bu lafı? Allahu Teala söylüyor. Size diyor yazıklar olsun. Başka bir manası cehennemde bir vadi, dehşet bir azap var. O vadinin sakinleri demek. Hepsi birbirinden berbat manalar. Allah bizi muhafaza etsin. Estaizu billah. Veylül lil mutaffifin. O ölçülerinde, ölçeklerinde genişletelim. Alışverişlerinde sahtekarlık yapanlara veil olsun. Yazıklar olsun. Sırf ölçü kelimesi geçtiğine aldanma. Hoca benim ölçü yok, ben ayakkabı satıyorum diye düşünme. Yani ticari ölçülerinizde siz bunu böyle anlayın. Tartı terazi değil. Ticari ölçülerinizde yanlış yapanlardan bahsediyor Allah. Doğru yapanlara da peygamberlerle böyle haşr olacak diyor iki parmağını gösterip. Veil olsun o sahtekarca ticaret yapanlara. اَلَّذ۪ينَ اِذَا اكْتَالُوا عَلَى النَّاسِ يَسْتَوْفُونَ. Onlar başkalarından bir şey alırlarken tam ölçü yaparlar. Sahtekarlık yapmazlar. وَاِذَا كَالُوهُمْ اَوْ وَزَنُوهُمْ يُخْسِرُونَ. Ama diyor bir şeyler böyle ondan çıkacaksa sahtekarlığa başvurur diyor. Alırken iyi, verirken diyor sahtekarlık yapar. Ela yazunnu ulaike ennehum meb'uthun li yevmin azim yevme yekumun nasu li rabbil alemin. Siz alemlerin Rabbi olan o yüce Allah'ın kıyamet gününde, dehşetli bir günde sizi huzuruna getirip de hesaba çekmeyeceğini mi, size bunun hesabını sormayacağını mı zannettiniz siz? Bu sahtekarlığı yaparken bugün kâr etmiş olabilirsin. Bugün kasten ya da bilmeyerek birinin hakkını gasp etmiş olabilirsin. Faiz yemiş olabilirsin. Paranı faizde katlamış olabilirsin. Kumarda, milli piyangoda, iddiada neyse paranı çoğaltmış olabilirsin. Birinin malını fahiş fiyat, normal fiyatından aşağı düşürüp onun o muhtaç halinden istifade edip koca bir arsa sahibi olmuş olabilirsin.
Ama yarın zannediyor musun bu yanına kar kalacak? Bak ayetle söylüyor. Biz o kadar ahmak bir insan topluluk olduk ki Allah bize Kur'an indirmiş. 600 sayfa, 114 sure, 6000 küsur ayet. Allah bize ne yaparsan ne yapacağını anlatmış. Yani bize arabayı vermiş, nasıl kullanman gerektiğini söylemiş. Bak böyle yaparsan akısları kırarsın, öyle yaparsan bir şey yaparsın. Bak demiş, bunu yaparsan cehennem var, bunu yaparsan azap var, bunu yaparsan cennet var. Biz burnumuzun dikine gidiyoruz. Menfaatlerimizi, çıkarlarımızı din yapmışız biz. Ne yapalım hocaya, bir evim olmasın mı? Olmasın. İslam'ın şartlarından mı? İmanın farzlarından mı? E ne yapalım, kira mı öde? Öde. Yarın cehennemde yaşamaktansa bugün kirada ödeyip az bir hayatla geçin. Ya hoca hep de sen fakirlere kanaat öğretiyorsun. Zenginlere lafımız pek geçmiyor artık zaten. Dünya hırsı bizi haramlara itiyor. Dünya hırsı.